Günaydın. Efendim? Bakın şimdi Mila bebeğine yemek yediriyor. <laughs> Biz daha yeni uyandık. Yani bir 10 dakika falan olmuştur. Biz de daha kahvaltı etmedik. Mila, sana bir şey sorabilir miyim? Annenin ismi ne? Bir daha söyler misin? Duymadım. Bu arada Mila'nın hastalığı geçen haftaya göre daha iyi ama öksürüğü geçmedi. Bir de burun akıntısı ve tıkanıklığı geçmedi.
Baby.
Bu arada size çok teşekkür etmek istiyorum. O kadar çok tarif vesaire öneren olmuş ki şunu yap, bunu yap falan diye. Çok sağ olun. Ben sarımsak ve zeytinyağını bilmiyordum. O bayağı bir iyi geliyor. Yorumlara bakmayanlar olduysa, eğer ki çocuğunuz hastaysa ateşe de iyi geliyormuş bu arada. Sarımsağı eziyorsunuz iyice güzelce macun haline gelecek şekilde eziyorsunuz. Sonra üzerine geçecek şekilde zeytinyağı koyuyorsunuz. Ve gece öksürmeleri azaldı gibi sanki böyle. Yani gece çünkü öksürmekten artık uyuyamıyoruz. İkimiz de uyuyamıyoruz. Sürekli uyanıyor çünkü Mila. Şu an 2 gecedir maşallah diyeyim. Daha iyi, yani daha azaldığını hissediyorum öksürmelerin. Çünkü 10 dakikada bir, 15 dakikada bir kalkıyordu. Şimdi 1,5 saatte, 2 saatte bir falan öksürüyor. Yani buna şükür tabii ki. Mila, annenin ismi ne?
Müge. Müge.
Bakar mısınız? Annenin ismi ne kızım? Annenin ismi ne? Güneş gelmiş aşkım. Annenin ismi ne bir tane? Hadi pijamanı değiştirmeye gideceğiz. Annenin ismi ne?
Müge.
Ya bu kadar güzel Müge diyen birini hiç gördünüz mü ya? Bu kadar güzel Müge diyen. Mila, hadi pijamalarını değiştirmeye gidelim, olur mu? Bu arada Mila'nın pijamasını değiştirmeden son olarak <laughs> Mila'nın da pijamasını göstereyim sizlere. Bunu sizlerin tavsiyesiyle aldım. Şöyle Instagram'dan bir anket yapmıştım. Bir soru cevap gibi bir şey yapmıştım, öyle söyleyeyim. İşte hani memnun kaldığınız, malum kış geldi. Memnun kaldığınız pijama, uyku tulumu falan nedir diye. Çünkü Mila üstünü örtmüyor asla. Bu yüzden de doğduğundan beri hep uyku tulumu kullanıyorum. Geçen seneki şöyle bir şikayetim vardı. Markasını vermeyeyim, yine güzeldi ama sadece işte bu paça kısmı. Bu arada çoraplarını yeni <laughs> giydirdim. Uyurken çorap giydirmiyorum hemen çünkü koşup bebeğiyle oynamak istedi. Bir de bunun patikli bu. Şöyle göstereceğim. Burası da patik gözüküyor mu? Burası da patikli. İsterseniz gece patikli hale getiriyorsunuz. Ama ben tam kapatmıyorum yine ayaklarını. Çünkü gayet sıcak tutuyor uyku tulumu. Burası böyle lastikliydi arkadaşlar. Burası lastikli olunca uyurken hop buraya kadar çıkıyor çocuğun paçası. Bir de bu arada iki beden büyük aldım. Buraya kadar çıkıyor, ondan çok rahatsız oluyorum. Ve benim en önem verdiğim şey aslında fermuar. Fermuarı gece hep şöyle olup batıyordu. Bunu hep yani ben düzeltiyordum gece uyurken. Bakın burada bunu önlemişler. Bu birçok uyku tulumunda yok. Keşke hepsinde yapsalar bunu.
Burası anneciğim, burası böyle olduğu için bir avantaj. O yüzden çok beğendim. Bir de bu böyle geceleri ışığı direkt kapattığınızda fosforlu ve parlıyor. Mila bunu çok seviyor. İçeri böyle yumuşaklığı falan, kalınlığı gayet ideal, güzel. Ve kolunda şöyle bir detay var. Kolu burası kadar kalın değil arkadaşlar. Daha ince ve bu yüzden sanırım terlemiyor Mila. Ve cepleri var. Ceplerin olması da çok hoşuna gidiyor Mila'nın. Ben bunu 4-5 yaş aldım. Seneye de çünkü güzel giymesini istiyorum. Rahat bir şekilde giymesini istiyorum. Çok soğuk olduğunda, yani odayı soğuk hissettiğimde patiklerini de takıyorum. Bu hastayken falan da taktım ama rahatsız etmiyor asla. Patiklerini de göstereyim ben size, tam göstereyim. Hani ayağını falan sıkmıyor. Şöyle yapıyorsunuz. Tamam anneciğim. Buradan böyle geçiriyorsunuz. Alt tabanı da kaydırmaz bu arada. Tamam anneciğim, giydireceğim çorabı. Bu şekilde bu tulumu size aşağıya linkini ekleyeceğim. Malum her şeye zam geliyor. Henüz zam gelmiş fiyatı değil. Benim aldığım fiyattayken kışı beklemeden alın bence. Daha böyle tam kış gelmeden. Düşünüyorsanız tamam. Hadi bay bay yap, giydireyim çorabını. Miki, annenin ismi ne?
Müge.
Her sabah klasiğimiz oldu artık. Mila uyandığında direkt bu sticker kitabını alıyor ve <laughs> onlarla oynuyor. Bakın minik yardımcım bana hep böyle yardım ediyor. <laughs> Ver anneciğim. Ver hadi. Teşekkür ederim. Hadi diğerlerini de ver. Böyle bayağı bir uzun sürüyor bulaşık makinesini boşaltmak ama onun mutluluğuna değiyor. Ver bakalım. Teşekkür ederim anneciğim. Evet, Mila'nın kahve fincanı. Al bak, burada kahve fincanında. Mila'nın kahve fincanı altlığı, bu da kahve fincanı. İçecek misin kahve? Tamam. <laughs> Oh, afiyet olsun anneciğim. Bitti mi? Koyayım mı yerine? Hadi. Tamam, boya bakalım anneciğim. Ben süpürge çekiyorum eve. <laughs> Mila da burada boyama yapacak şimdi. Hemen kısacık bu kalemlerden de size bahsedeyim. Hazır yeri gelmişken. Evet, yeşil anneciğim, yeşil. Böyle keçeli boya kalemleri.
Uçları böyle aynı keçeli boya gibi daha ince uçlu diğer Mila'nın diğer kalemlerine göre. Bunlara geçmek istedim. Artık böyle diğerleri hem de bir sene falan oldu kullanmaya başladım. Daha bazı renkler de yeni yeni tükenmeye başlıyor. Yani düşünün o derece gidiyor ve Mila sürekli boyama yapıyor ama ben şunu öğrettim arkadaşlar Mila'ya boyama yaparken. Mutlaka işimiz bittikten sonra kapaklarını geri kapatıyoruz. Sanırım bu yüzden de tükenmemiş olabilir boya kalemleri. Siz de bunu öğretirseniz daha çok uzun vadeli kullanabilirsiniz boyama kalemlerini. Bir de hatırlayanlar vardır burada muhakkak. Mila'nın büyük bir tane silinebilir, yıkanabilir defteri var. Onun küçük boyunu ve böyle resimli olanı aldım. Bir tarafı resimli, bir tarafı da düz olarak geldi. Yani isterse kendi düzde de bir şeyler yapabilir. Boyalıda da <laughs> gördüğünüz gibi böyle boyuyor abisini. Anneciğim elleri boyamak yoktu. Elleri boyamak yoktu. Evet pis oldu. Bir de ıslak mendilimiz var burada hemen silmek için. Bu arada boyalar hiç zararlı değil. Tenine falan değdiğinde de bir sıkıntı olmuyor. Onu da söyleyeyim ben size. Bu defteri ve kalemleri de bırakırım. Bir bakarsınız. Fiyatları da gayet makul ve bu boyalar da her yerden çıkıyor. Duvardan, yerden, kapılardan, her yerden çıkıyor bu boyalar da. Bu defterde dışarıda falan da götürürüm diye aldım biraz da aslında. Şöyle göstereyim. Bu defterin zaten büyüğünü seviyorduk ama o çok büyük olduğu için taşınmıyor <laughs> maalesef bir yerlere. Yeşil, evet. Başka hangi rengi seviyorsun sen?
Bu du
Hangi renk? Turuncu, evet.
gay gay
Hangisi kahverengi? Evet, kahverengi. Mavi. Mila renklerin tamamını öğrendi fakat bazılarını söyleyemiyor ama ben sorduğumda gösterebiliyor. Mila, siyah renk nerede?
yeah
Siyah boya kalemini bana verir misin?
yeah
Hadi bul bakalım siyahı. Neredeymiş? Evet. Peki mor boya kalemi nerede anneciğim? Mor.
yeah
Evet, o siyah. Siyahı ver bana. Bir de mor istiyorum.
aç mi aç
<laughs> Neyse Mila şimdi burada boyamasına devam etsin. Teşekkür ederim anneciğim. Açtığın için. Dur şuraya Mila yazayım. Ben de işime devam edeyim. Al bakalım, kapatıyoruz değil mi anneciğim boyadıktan sonra? Anne kapattı koydu. Hadi bakalım anne şimdi süpürgeye devam edecek. Sen yap, boyamanı yap anneciğim. Yapma, bir şey yok. Sen boyamanı yap Mila.
Bu da olmuş. 2 dakika banyoya gittim. Bunu hazırlamak için, mopu hazırlamak için. Onu su hazırlarken bakın duvar siyaha boyanmış. Neyse ki dediğim gibi boyalar silinebilen boyalar olduğu için çıkıyorlar. Yoksa bir kere pastel boyayla boyamıştı bayağı duvarları ve çok çok zor çıkarttım. O yüzden bunlara duacıyım şu boyalara. Bakın burada da sanatı. Sen mi temizlik yapacaksın? O zaman siyah kaleminin kapağını kapatalım, yerine koyalım siyah kalemini. Evet anneciğim, ver ben kapatayım o zaman kapağı. Anne yorulmuş mu şuraya bak. Temizle bakalım. Nasıl temizlik yapıyorsun bir görelim. Evet, Mila temizlik yapıyor. Mila temiz yapıyor evi. Kim? Mila onunla temizlik yapıyor, evet. Hadi yap bakalım. Temiz yapıyor Mila her yeri. Pis mi olmuş orası anneciğim? Baba mı yapmış? Babası. Pis yapmışsın. Kızdık babaya. He, ne gördün? Allah aşkına ne gördün? Daha yeni süpürdüm. Çok minik bir <laughs> kırıntı gibi bir şey. Şurada minicik. Bravo Mila sana. Hadi temizle anneciğim. Baba mı yapmış o pisi oraya? Hı, temizliyor benim kızım. Öyle mi temizleniyor anneciğim? Anne öyle mi yapıyor? Hı, Mila temizlesin. Orayı da temizle anneciğim. Orası da pis olmuş. Orayı kim pis yapmış anneciğim? Baba. Ah babası. Hep evimizi batıran baba. Hiç Mila <laughs> pisletmez. Evet anneciğim, baba yapmış. Kızdın mı babaya? Pisletmiş. Babası.
Temizliyorsun anneciğim. Ah ben sana kurban olurum. Seni verene bin şükür olsun anneciğim. Bakar mısınız nasıl temizliyor kızım ya. Doğuştan. <laughs> Doğuştan hatırlarsınız, hamileyken de çok temizlik yapıyordum. Efendim anneciğim. Çocuk daha oradan alıştı. Öyle mi yapıyorsun temizliği? Hadi orayı temizleyecektin. Kim pisletti orayı? Orayı, kapının orayı kim pisletti? Kim pisletti anneciğim? Baba mı pisletti? Ne yaptı? Neyle temizliyorsun? Ah kapıları da siliyor. Kapıyı kim pisletmiş anneciğim?
Baba.
Ah babası. Baba pis mi yapmış orayı da?
Anne.
Mila temizledi. Şimdi çöpe at istersen onu temizlediysen. Hı. Temizledin mi anneciğim? Attın mı anneciğim çöpe? Şimdi ne yapacaksın?
Yes.
Temizle bakalım hadi. <laughs> Mutfakta Mila'ya bir şeyler hazırlıyordum öğlen yesin diye. Burada kendi kendine oyun kurmuş. Bakar mısınız? Şu an çok <laughs> şaşırdım çünkü Mila hep, anneciğim yavaş, hep benim yanımda durur, benim yanımda oynar falan. Böyle kendi kendine oyun kurmuş burada. Ve şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bu ayakkabı dolabımın bir bölümünü, şurasını dün düzenledim ve şunlara bayıldım. Gerçekten o kadar iyi oldu ki böyle ayakkabıları taşıyor ve çok yer açıldı. Mesela ben buraya sadece bir tane koyuyordum. Eğer ki bir tane daha koymaya kalkarsam ayakkabının üzerine koymam gerekiyordu. Bu sefer de <laughs> alttaki ayakkabı doğal olarak pisleniyordu. Bayıldım. Bunları size o kadar çok tavsiye ediyorum ki gerçekten daha önce nasıl keşfetmemişim diyorum. Bir paket daha alacağım bunlardan ve diğerlerini de tamamlayacağım. Diğer ayakkabıları da. Bakar mısınız? Hem düzenli duruyor, hem temiz duruyor, hem de böyle aradığınız ayakkabıyı hemen buluyorsunuz falan. Yani şöyle söyleyeyim, %100 bir yer alanı açıldı bana. Dediğim gibi sadece birer tane ayakkabı koyabiliyordum, düşünün. Bayağı ayakkabılarda zorluk yaşıyorduk. Üst üste koyunca pisleniyordu falan filan. Neyse yani bunları çok beğendim. Size çok tavsiye ediyorum. Bırakacağım aşağıya, kesinlikle alın. Her evde olması gerekiyor. Özellikle düzen seviyorsanız böyle hepsi düzenli oldu ya, çok iyi oldu. Çok şiddetle tavsiye ediyorum ve bıraktım aşağıya. Mutlaka alın. Bir pakette 12 tane oluyor ama 12 tane yetmiyor. 2 paket almanızı öneririm. Ben bilmiyordum. Bir paket daha sipariş ettim diğer yerlere koymak için. Yani 24 tane idealdir diye düşünüyorum. Bu arada çocuklar için de varmış. Ondan da alacağım <laughs> Mila'ya kesinlikle.
Bakın babaannesiyle dedesi Mila'ya kaykay aldı. Ve kaykay bugün geldi. Mila şu an mutluluktan uçuyor. Neredeyse bir saattir falan kayıyordur. Gel anneciğim. Hoppala. Mila kaydı. Çok mu mutlu oldun? Kim aldı sana kaykayı?
Babiş.
Başka?
Dede.
<laughs> Aldı mı? Seviyor musun sen babişle dedeyi? <laughs> Hadi kay bakalım.
Böyle.
Evet anneciğim, birlikte taktık. Bu arada biz birlikte kurduk Mila'yla. Mila da yardım etti. Bir de babaannesine babaanne diyemiyor, babiş diyor. <laughs> Babiş baba değil yani, babaanne. O canım benim. Babaanne de bakalım.
Babi.
Babaanne.
Dede.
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 Babaanne.
Dede.
Aa, hadi kay. Kay anne, tutacak seni, kay. Hoppala. Hoş.
Migay.
Ay Mila kaydı canım canım benim canım.
Mia.
Mila'yı mı göstereyim? <laughs> Saatlerdir kaydırak kayıyor Mila. Şimdi babası geldi. Babasıyla kaymaya devam. Devrettim. Babasına devrettim. <laughs> Nereye kaçıyorsun anne? Şurada da katlanmış ve yerleşmeyi bekleyen çamaşırlarım.
Hadi.
Bu videoyu da burada kapatalım öyleyse. Mila kapatalım mı?
Bye.
Hadi bay yap.
Bye.
Öpücük at. <laughs> Annem kapat.